Hepinize yepyeni bir videodan daha selamlar. Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. İlk defa ama ilk defa. İlk defa Among Us oynuyoruz. İlk defa. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu yeni biliyorum. Sadece falan filan onları biliyorum. Görevler olsun, kaç imposterlı falan filan, Inter Milan onları biliyorum. Bu olsun. Bir impostor olmasın, iki impostor olsun. Miraç Q haritasında olsun. Confirm diyelim. Burada da bekleyelim oyunlarımızı. Evet. Buradan game'i ayarlayalım. Emergency meetings 1 olsun. Emergency cooldown. Voting time çok fazla. 30 saniye. <laughs> Discussion time 15. Emergency cooldown. Player speed çarpı 2 3 3. 3 var mı lan? 3 var mı? For Create Vision, Imposter Vision, Imposter Vision. Dur bir dakika ya, gitti. Şunu düşürelim. Şunu arttıralım. Kill cooldown çok fazla. 10 saniyeye düşürelim. Medium kill distance güzel. Short tax şöyle olsun. Tamamdır. Burada kişileri bekleyelim. Ve burada da şeylerimizi seçelim. Bir tane şeytani bir şey vardı burada. Kafasında bir şey, yani şey vardı ama ben onu maalesef göremiyorum. Neyse. Bunu seçelim. Şunu seçeceğim. Yok, aslında bu kötü duruyor. Şunu seçmek istiyorum. Güzel duruyor. Bu olmasın abi. Pet bir şey alabiliyor muyuz? Pet olarak yok, alamıyoruz. Tamam, böyle bekleyelim. Bunu da public yapalım. Bekleyelim. Allah Allah. Kimse gelmiyor. Gelir mi ki? Gelmeyecek büyük bir ihtimal. Ama bekleyelim. Sabır en zaman iyidir. Burayı ileri alabilirsiniz. Beklemek istemiyorsanız. Bir kişi geldi. İstediğini seç kankam. İstediğini seç. İstediğini seç kankam, istediğini. Bir şey yazdı. Ne yazdı? Can I have orange? Okay. Okay diyelim şöyle. Ben de zaten şeyi alacağım. O da turuncusunu alsın. Evet, aldı. O turuncuyu istedi çünkü. Ben de ona turuncusunu verdim. Bir şey daha dedi. Thanks.
Thanks dedi. Tamam dedim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ben her zaman. Player speed 3. Nasıl ama iki kat hızlıyız değil mi? Şimdi bunu daha da hızlı yapacağım. Game. Bir şey daha dedi abi. Onu cevaplayalım. German. German. What? What? Bir vay yazamadım ya. What? What? Ya. What? What? No. Ya. Ya yazamıyorum. Ve hat. Ve hat yazamadım ya. What? Hah, biri daha geldi. Oley be. Doluyoruz iyice. Ben bir şey ayarlayacaktım. Player speed nerede abi? Player speed. Daha da çıkmıyormuş. Biri bir şey yazdı. Are you from German? Yes, anladım. Aa, biri daha geldi. Doluyoruz, doluyoruz. Doluyoruz abi. Biri daha geldi. 8 olalım. Ben şunun rengi, şunu altlık takayım. Evet. Bunu seçeceğim. Evet, başlatalım oyunumuzu. Bence gayet iyi. 6 kişi bize yeter. Mi? Başla. Aa, Türk geldi. Oh be, Türk geldi. Evet, hadi imposter. Yes. Biliyordum. Barkomaniki. O nasıl isim ya? Barkomaniko. <laughs> Arkamdan koşuyor. O nasıl koşuş lan? The fake tasks. Burada olmaz. Burada olmaz. Şunu yapayım. Ya tamam, bu da bitti. Şurada aşağı inelim. Öldürülecek biri var mı lan burada? Tamam, yok. Onun şey 02 şey yapalım. Kim reportladı abi? Türkiye left the game. Dur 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 dur. Ne diyecekler? Where? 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 Where?
Şeye vereceğim. Self report. Tamam. J vermedi bir tek. J hop uyan. Hıh, gel. Oh be. Biri atamamışız lan. Birini bile atamamışız. No one was ejected T. Tamamdır. Yok, çık abi buradan, orada bir görevim yok. Storage fix verin. Storage neresi abi? Storage şurası abi. Storage burasıymış. Görev yapıyormuş gibi davranalım. Tamam. Evet, ilk imposter'ımı aldım abi. Sen beni görmüştün değil mi? İki kill'imi de orada aldım. Yes! Yes be! Kazandım. Aa, yine dolduk. Yine anında dolduk. Çok güzel, bir kere daha başlattım. <laughs> Çok güzel ya. Videonun çok uzun olmasını istemediğim için 12-11 dakikalık yapacağım. Oo, bir de oldu. Abi iki kere üst üste oldum lan. Bu skinle olmuyor. Ben hep bununla oynayayım bundan sonra. Şimdi hemen şeyi keselim. Şey yapamadım mı lan ben? Bir kes abi. Tamam, hallettik. Kimse yok mu lan? Kimse yok. Vallahi kimse yok. Bunların arasında kill alamam abi. Abi herkes de burada lan. Abi niye herkes ayrı dolaşamıyorsunuz lan? Burada biri var mı? Öldürecek yok. Oyunun biraz hızlı olması lazım. Adamlar taskları bitirmek üzere.
Oy. Wow. Var. <laughs> Naruto ile aynı anda where yazdık. What? Oh, what? Adamın dilini bilmiyoruz ya. Adamın dilini bilmiyoruz. B N N N mi? What? What? I vote green. <laughs> Aynen. What? What green? <laughs> Bu da gitti. Was not an imposter. Not the imposter. Tamam. Biliyordum not the imposter olduğunu. Şöyle reaktöre gelelim. Şöyle. Yok, burası değil. Burası değil. Burası değil. Burası değil. Burası değil. Değil. Biliyordum be. Yes. Yes. Yes be. Yes. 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 GG yazacağım şurada. GG. GG. <laughs> I won. GG yazıyor. <laughs> I won. Allah'ım ya. Çocuğumuzu seçelim. Çocuğumuz olsun mu bizim? Hayır, olmaz. İstemiyorum çocuk mocuk. Allah Allah. 3 kişiyiz. Mr. Cheese. <laughs> Şimdi o turuncuyu izleyecek bence. Mr. Cheese left the game. Are you crazy when I Aa, çıktı. Neden çıktın lan? Biri geldi. Hazardman. Türk müsün yazayım şöyle. Türk müsün? Türk müsün? Hi, I'm Mike. Hazardman left the game. Ya abi niye? Bir soru sordum diye mi Allah aşkına? Tamam, bu kadar yeter. Hatta Tamam. Böyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bu videoya bu gelmeyecek kimse. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız bu oyun hatırına beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu videoya en az 5 like bekliyorum. Görüşmek üzere.